Evin burada mı amca? Nerede oturuyorsun?
Olukbaşı'nda oturuyorum ben. Aşağı yukarı 7-8 yıl önce başladım. Daha önceleri başka mesleklerde yaptım. Sunta fabrikasında çalıştım, pastanecilik yaptım uzun süre, pastanecilikten emekli oldum. Ondan sonra bu işe, en son ben bu işe başladım. Annemin rahmetlinin makinesi duruyordu evde. O makineyi aldık, buraya koyduk, satmadım ben kimseye. Onu devam ettiriyorum. Seve seve yapıyorum ben mesleğimi. Pamuk ipliğinden dokunan bir şeydir. %100 pamuktur. Bunlar kışın sıcak tutuyor, yazın serin tutuyor. Yalnız annem evde örerdi makineyi. Ben de anneme yardımcı olurdum. Annemden öğrendim bu mesleği. 2015 yılında Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün ihalesi oldu ve bu dükkanı ben o şekilde aldım. 2015'ten beri de bu tarafa bu fanile işini yapıyorum. Burada üretiyorum. Gelenlere buradan veriyorum. Zaman zaman yurt dışına da gönderiyorum bunları ben. Geçen sene dantelli olarak yaptığımız üründen 100 tane falan gönderdim. Ermenistan'ın Karadağ'a gönderdim. Efendim, zaman zaman gelip alıyorlar burada. Bunlar %100 pamuk olduğu için rehabilitasyon doktorları da bunları tavsiye ediyor. Bunlar kışın sıcak tutar, yazın serin tutar. Kesinlikle naylon karışımı yoktur. Makine 200 yıllık makine. Biz 50-60 senedir bu işi yapıyoruz. Ben sırf annemin şeyi devam etsin diye ben bu mesleği devam ettiriyorum. Kiralar çok yükselirse bizim burada durma şansımız olmayacak. Çünkü her şeyin bir maliyeti var. Maliyet yükseldikçe de biz zorlanıyoruz bu işte. Benim ömür verdiği müddetçe, elim ayağım tuttuğu müddetçe ben bu mesleği yaparım. Ben seviyorum mesleği çünkü. Bunun kazancında değilim ben. Bu meslek devam etsin.